Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelere kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik altıncı denemeye. İlk sorumuzdan başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Tüm denemelerden haberdar olmak isteyenler için oynatma listesini ekledim. Oradan takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İlk sorumuz. Buna göre Türklerin göç etmesinde faktörlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Dikkat edelim. Metne göre hareket etmemiz lazım. Türklerin farklı zamanlarda Orta Asya'dan göç etmelerinde bölgenin ikliminin değişmesi sebebiyle tarım ve hayvancılığa uygun özelliklerini kaybetmesi ve aşırı nüfus artışı karşısında mevcut geçim kaynaklarının ihtiyaçlara cevap vermeyecek duruma gelmesi etkili olmuştur. Orta Asya'dan göç etmelerinde birden fazla etken var sevgili arkadaşlar. Siyasi sebep var, doğrudur. Ancak metnin içinde boylar arası mücadele ya da Çin baskısı olmadığı için siyasi sebebi alamıyoruz. Coğrafi etken etkili mi? Tabii ki etkili. Ne diyor? Bölgenin ikliminin değişmesi diyor sevgili arkadaşlar. İklim değişirse göç etmek durumunda kalacaklardır. Doğrudur. Ekonomik faaliyetler tabii ki etkili olur değerli arkadaşlarım. Tarım ve hayvancılığa uygun özelliklerini kaybetmesi diyor. Tarım ve hayvancılık yoksa zaten bunlar hiçbir şey yapamazlar. Geçimlerini neyle sağlayacaklar? Ya hayvancılıkla sağlayacaklar ya da tarımla sağlayacaklar değil mi? Bundan dolayı göç etmişlerdir. Siyasi sebep metinde geçmediği için cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuza geldik. Ne demiştik? Harita sorularında haritanın dışına çıkmıyoruz. Bu haritaya göre Anadolu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Anadolu ikinci Beylikler dönemi ne zaman başlamıştı? Köse Dağı Savaşı'ndan sonra. Size ekstra bilgiler vereyim. Köse Dağı Savaşı sonrası başlıyor her şey. Siyasi birliğin sağlanamadığı, bunu çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz. Osmanoğulları bir yerde. Karamanoğulları bir yerde. Kara... Bunlar yine Anadolu'da. Bunlar bir yerde. Eretna Devleti bir yerde. Bu durum varsa demek ki siyasi birlik sağlanamamıştır. Siyasi birliği sağlamaya çalışanlar kimlerdir? Osmanoğulları ve Karamanoğulları'dır. Cevabı olacak. Memlüklerin hakimiyet kurmak istediği bir bölge olduğu. Çıkarabilir misin? Memlükler zaten Mısır'da kurulmuş. Sana ok mok verilmemiş. Mesela deseydi ki Memlükler şuraya hakim olmak istiyor. Bak alabilirdin değil mi? Var mı öyle bir şey? Hayır yok. Tüm halkın Müslüman olduğu. Bizans Müslüman mı sevgili arkadaşlarım? Trabzon Rum İmparatorluğu Müslüman mı? Rum İmparatorluğu diyor. Değil. Haçlı seferlerinden olumsuz etkilendiği. Haçlı seferleri derken? Haçlı seferleri Malazgirt Savaşı'ndan yirmi yıl sonra başladı. Bu dönemin Haçlı seferleriyle hiçbir bağlantısı yoktur. Unutmayın. Bizans'ın egemenliği altında olduğu Anadolu. Burada Bizans'ın neredeyse Anadolu'da toprağı kalmamış sevgili arkadaşlarım. Beylikler kurulmuş. Dikkat ederseniz devletler kurulmuş. Değil mi?
Bunu da eledik. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza geldik. Bu bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Değerlendirelim. Girit kuşatması esnasında İstanbul'dan Girit'e yardım için giden donanmanın Çanakkale Boğazı'ndan çıkışına engel olacak kadar etkili olan Venedik donanmasındaki kalyonlar Osmanlı denizcilerini bu gemiler konusunda ciddi olarak düşündürmüş ve bazı müzakere ve istişarelerden sonra Osmanlı yöneticileri süratle çok sayıda kalyon inşasına karar vermiştir. Osmanlı on yedinci yüzyıla kadar hangi gemiden faydalanıyordu? Kadırga tipi gemi sevgili arkadaşlar. Bunlar kürekli gemilerdir. Tamam mı? Kadırga. İlerleyen zamanlarda yöneticiler istişare ediyorlar, karar veriyorlar ve hangisine geçiyorlar? İngiliz yapımı kalyona geçiyorlar. Gemi teknolojisinde bir değişim var mı? Var. Kadırgadan kalyona geçildi. Bu olaydan sonra ne oldu? Girit fethedildi sevgili arkadaşlarım. A şıkkı. Osmanlı Devleti'nin gemi teknolojisinde değişiklik yaptı. Doğru mu? Doğru. Kadırgadan neye geçildi? Kalyona. Venedik'in Girit kuşatmasında Avrupalı devletlerden destek aldı. Var mı Avrupalı devletten bahsediyor mu? Girit kuşatması sırasında bazı Avrupalı devletlerin Venedik'e yardım ettiği yönünde bilgi var mı? Hayır, yok. Bunu eleyeceksin. Girit adasının savunmaya elverişli bir konuma sahip olduğu. Savunmadan bahsedilmiş mi sevgili arkadaşlar? Sadece kuşatmadan söz edilmiş. Mesela etrafının surlarla olduğu ya da önünün zincirlerle kapatıldığı bir bilgi yok. Bundan dolayı savunmadan bahsedemeyiz. Osmanlı Devleti'nin donanmasının yakıldığı. Osmanlı donanması dört yerde yakıldı. İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop. Osmanlı Devleti'nde Avrupa tarzı ıslahatların önlendiği. Avrupa tarzı ıslahatlar on sekizinci yüzyılda başlayacaktır. Ne zaman? Lale Devri'nde. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza geldik. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakalım, Doğu cephesinde Ruslar Trabzon'un batısından başlayarak Erzincan-Kemah yolundan Dersim ve Murat suyunun güneyine kadar ve Van Gölü ile Başkale'ye uzanan geniş bir hat boyunca kontrolü ele geçirmişlerdi. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz savaşı sonucunda Elviye-i Selase de Rus hakimiyeti altına girmiş olduğu için Anadolu'nun coğrafyasının önemli bir bölümü Türk hakimiyetinden çıkmış oluyordu. Ancak Rusya Bolşevik ihtilali sonrası yirmi bir Kasım bin dokuz yüz on yedide Türklerle savaşa son vermiş ve birinci Dünya Savaşı'ndan çekilerek Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri vermiştir. Rusların savaştan çekilmesi Osmanlı'nın toprak kazanmasına vesile olmuş değerli arkadaşlar. Kafkas cephesinde Sarıkamış Harekatı başarısız olsa da ekstra bilgi veriyorum burada. Sonrasında gerçekleşen Bolşevik devrimi Osmanlı'nın işine yaramıştır. Böylece Osmanlı Kars, Ardahan ve Batum'u geri almıştır. Biz bunlara ne diyeceğiz? Elviye-i Selase diyeceğiz. A şıkkı. Rusya'nın savaştan çekilmesinin Osmanlı Devleti'ni olumlu etkilediğini. Cevabı ulaştık. Bu yorumu yapacaktık. Rusya'nın uygulamaya çalıştığı Panslavizm politikasının başarısız olduğunu. Panslavizm Slavları tek çatı altında birleştirmedir. Kafkaslara değil Balkanlara gitmesi gerekir.
Tamam. Osmanlı Devleti'nin batılı devletlerle askeri ittifak kurduğuna herhangi bir batılı devletten bahsediliyor mu? Almanya'dan bahsedilmiş mi? İngiltere'den, Fransa'dan bahsedilmiş mi? Hayır. Rusya'nın ittifak grubunda yer alarak savaşa dahil olduğu. Hayır. Ruslar hangi gruptaydı? Anlaşma grubundaydı. Yani İtilaf grubundaydı. Burayı doldurdum. Tamam mı? Avrupa'nın siyasi haritasının büyük oranda değişime uğradığı, küçük oranda değişime uğradı. Osmanlı bazı toprakları geri aldı. Ne zaman büyük oranda değişime uğrayacak? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Ve geldik beşinci sorumuza sevgili arkadaşlarım. Bu bilgilere göre Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili olarak çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Cumhuriyeti ile Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği arasında milli mücadele yıllarında başlayan dostluk ortamı on yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde imzalanan Türk-Sovyet Tarafsızlık ve Saldırmazlık Antlaşması ile artarak devam etmiştir. Bu antlaşma uyarınca her iki taraf taraflardan birine bir ya da daha fazla sayıda devlet tarafından silahlı bir saldırı gerçekleştirildiği takdirde tarafsız kalmayı kabul etmiştir. Yine bu antlaşmayla taraflar birbirine karşı hiçbir saldırı eylemine girişmeyeceğine dair karar almışlardır. Eğer Türkiye tarafsızlık ve saldırmazlık politikası takip ediyorsa bu durum bize neyi gösteriyor? Yurtta sulh, cihanda sulh ee, uygulamasının yürürlükte olduğunu gösteriyor. Yani dış politikada barış yanlısı bir tutum sergilenmiştir değerli arkadaşlar. Çatışma olmayacak. Ne olacak? Karşılıklı saldırmazlık antlaşması olacak. Sınırlarını olası saldırılara karşı korumak istediği. Doğru mu? Doğru. Kimlerle? Dostluk antlaşması imzalamış Sovyetlerle sevgili arkadaşlarım. Sovyet Rusya gelebilecek tehlikelere karşı Türkiye'yi kendi yanına alıyor. Niye? Çünkü boğazlardan geçerlerse Sovyet Rusya işgal edilir. Doğru. Avrupalı devletler ile olan ilişkilerini sonlandırdı. Böyle bir yorum yapmamız mümkün değil. Bilgide de böyle bir şey geçmiyor. Türkiye eğer ilişkilerini sonlandırırsa durumlar iyi olmaz değerli arkadaşlar. Denge siyasetini her zaman takip etmek zorundaydı. Cevabımız C şıkkı. Bir denemenin daha sonuna geldik. Yedinci denemede görüşmek dileğiyle. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.